Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice Cream Van Simulator oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Ee, ben yine biraz oynadım bunu Horse Riding Simulator'daki gibi. Biraz böyle pet aldım. Biraz dondurma sattım ve en sonunda dört milyon param oldu gördüğünüz gibi. Hemen şöyle e, ne yapalım? Şuradan arkadaşlar hemen şunlardan biraz alalım. Hemen şöyle alalım alalım alalım. Bunlardan iki tanelik alsam yeter yani. Şunlardan da bir iki tane alayım. yirmişer tane yani. Hemen şöyle alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle hızlı yapmayı tıklayacağım. Yani bu hızlı koşuyorum. Bu arada e, oyunu belki oynayanlarınız vardır. Oyundaki bazı kişiler, mesela benim eski halim. Bakın şu iki, şu mavi ile kırmızı dondurmanın, açık kırmızı dondurmanın nerede satıldığını bilmeyen bir kızdı. Fakat e, oynadıktan sonra fark ettim. Şu tarafta bir yerde yer var arkadaşlar. Orada, orada satılıyormuş. Ben de bunu, bunu almıştım, satamamıştım. O sırada e, çöpe atmayı da bilmiyorum. Dondurmaları satabiliyorsunuz yani. Hem müşterilere satabiliyorsunuz hem de tekrar satıcıya satabiliyorsunuz. Yani aldığınız kişiye tekrar satabiliyorsunuz. Tabii ki aynı parayı veriyor, biraz, biraz daha eksik veriyor da olabilir. Ondan emin değilim. Bakın şurada gördüğünüz değirmende satılıyormuş bu iki dondurmanın sahipleri. Neden orada bekliyor, bekliyorlar anlamıyorum. Niye kapımızın önüne gelmiyorlar? Bizi koşturuyorlar ya. Neyse, mü- müşteri her zaman haklıdır. Bu arada gördüğünüz gibi bin yedi yüz elmasım var. Elmaslar da nereden alınıyor diye sorarsanız bu dondurma petlerimiz veriyor. Petler de buradan alınıyor. Gördüğünüz gibi ben bunları aldım. Fakat bunu alamıyorum. Bu beyazcığı alamıyorum. Bu ne, bu nasıl bir tip ya? Gözleri pörtlemiş, ağızları açılmış. Hemen şöyle yirmi tane var zaten. yirmi taneye şey yaparım. Bu, bu arada bir de kameramı büyüteceğim çünkü daha iyi görebilirim. Seni daha iyi görebilmek. Aklıma direkt şey geldi ya. Neyse on tane daha dondurmamız var. Hemen şöyle kırmızılarla satalım. Saklanıyor oraya ama benden saklanamazsın. Benden kaçamazsın. Benden kimse kaçamaz. Dondurma satacağım illa. Yani size dondurma istese, istemeseniz bile dondurma satarım. Bu arada arkadaşlar oyunda en, en başta e, küçük tezgahla başlıyoruz. Böyle kucağımıza şey olan, boynumuza asılan bir tezgah ile başlıyoruz. Ondan sonra kendimizi geliştiriyoruz. Normalde ben şu anda bisiklet aldım. Gördüğünüz gibi burada bisikletim. Fakat ben bunu kullanmıyorum. Çünkü kullanması gerçekten aşırı derecede zor. Bazılarınıza kolay, bazılarınıza zor. Bana bu zor da değil. Aşırı zor. <laughs> Anlıyor musunuz?
Bu arada içeride de mavi olmuş fakat benim şu anda maviş dondurmalarım bitti. Ya arkadaşlar bu geldi işimi baltaladı. Bu geldi işimi baltaladı gerçekten. Aha, görmesin de hemen şuna şunu vereyim. Şuna da bunu vereyim. Ya bu galiba içeridekini de doyurdu. Şimdi yok, içeridekini doyurmamış. Niye içeridekini doyurmuyor? Galiba bu da bisikletli. Emin değilim de. Ya bisikletlidir ya, ya da araçlı. Ya ona vermiş ya. Bir an fark edemedim. Görme görme beni. Bakalım bir dakika. Şu anda. Bu arada arkadaşlar oyunda şu alttaki bu dondurma işaretine kanmayın. Neden mi? Çünkü bakın burada gördüğünüz gibi dokuz yazıyor. Ama dondurma yerinde sekiz yazıyor. Bakın burada yazana güvenebilirsiniz ama orada yazana güvenmeyin. Söyleyeyim yani. Sonra sen güven... Ben niye boş yapıyorum ya? Gerçekten bu konuda biraz boş yapmış olabilirim. Normalde bu kadar boş yapan birisi değilim. Konuşurken boşum ya ben direkt. Kaseyim sanki. Ya bu niye herkese satıyordu ben satamıyorum? Hı? Niye ben satamıyorum? Bu geldi benim işimi baltaladı. Niye baltalıyorsun benim işimi ya? Şimdi burada müşteri kalmadı. Şimdi bunun kurtuluşu benim. Neden mi? Buradan gelip aynı dondurmadan alacağım. Bu arada ee, gördüğünüz gibi bir dakika hemen size göstereceğim. Bu arada şunu yanlışlıkla aldım o bir tane. Neyse bu arada hızlı koşmayı açmadığımda gerçekten değişik oluyor. Bakın buradan e, eşya alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ben şu an bundayım. Benden bir sonrakinde bu karavan var. Dondurma karavanı. Ve benden önce bu var. Onun, bu arada oyunda bu size beleş olarak verin, veriliyor. Sonra bunu alıyorsunuz e, birkaç bine. Böyle böyle gidiyor. Ben de şu anda bu var. Bisiklet yani. Hemen şöyle e, buradan çıkalım. Hı. Tamam, şimdi hemen hızlı koşmamızı da açalım ve hemen satmaya gidelim. Gidelim. Niye benim ağzım şey oldu ki burada anlayamadım. Neyse. Bu arada e, arabalarımızı gördüğünüz gibi şurada Nitro Boost diye bir şey var fakat aynen. Bu Robux'lu. Bu arada arkadaşlar oyunda Robux'lu şeyler de var. Bakın şurada checkpoint teleport yazıyor ya yukarıda paranın yanında. İşaretleyemiyorum montajla. Bunun için de Robux gerekiyor. Yani oyunda bir sürü Robux'lu şey var. Zaten Robux'lu şey olmayan oyun mu var ya? Gerçekten arkadaşlar yorum, sizden yorumlara yazmanızı isteyeceğim bir şey var. Ne mi? İçinde Robux, Robux'lu satın alınmayan bir oyun gösterin bana. Gerçekten oyun yok yani. Yalnız şu oyunu söylemeniz yasak. Ee, bir dakika.
Bu simülatör değildir simülasyonu. Zaten yakında kanalda videosu olacak. Çekmedim de olacak videosu. Hemen bakın adamın kurtuluşu benim. Şimdi ben bunları satacağım bir sürü. Adamın kurtuluşu benim. Şimdi bir şey değil mi? Burada gözükmüyor şu anda. Doğru düzgün de bakmadım da neyse. Bakayım. Aynen benim dondurmalarım bitmiş. Hemen aha çıkıyor kırmızılar. Hayır buna ben vereceğim. Heh, tamam ben vereyim. Ya buna da bu vermiş. Aha görmedi görmedi görmedi. Ya. Ya bir dakika. Ay kız gel kız. Heh, tamam ben verdim. İyi bakın. Heh, bakın şu anda yalan söylemiyor. üç dondurma. Bakın şu anda yalan söylüyor. Demin üç vardı. Şimdi sattım yine üç kaldı. Ben bu ben buranın matematiğiyim yani. Ben bunun matematiğine ne diyeyim? Bir çıkardı hala aynı. Bu nasıl bir matematik ya? Sanki zeka makinesi. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bir dondurmam kalmış. Aha. Onu da buna sattım. Bu arada arkadaşlar tekrar aynı yere teleportlanabiliyorsunuz. Bakın şurada. Gördüğünüz gibi kırmızı bastığım yer. Ay. Bu ne arkadaşlar? Siz burada ne yapıyorsunuz? Kule yapmış bunlar. Onların benimle alakam yok. <laughs> Kule yapmış. Delirmişler ya. Neyse hemen şöyle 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 ikisine basarak alıyorum. Bu arada her, her yere göre özel şeyler var, dondurmalar. Bu arada ben bayağı bir aldım ya. üç milyon para kaldı. Neyse. Bılı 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 diye alıyorum şu anda. Arkadaşlar ben de diyorum ki param niye azalmıyor? Niyeymiş biliyor musunuz? Çünkü yerim dolmuş. Baksanıza. üç tane daha tekli dondurma alma hakkım var. Alsam ya. Yok param gider. Ama bunları da gidiyor. Ama ne olacak? <laughs> Kararsızım. Bu arada bunlar hem elmas veriyor gördüğünüz gibi seviyelerine göre. Şu an aralarındaki en iyi bu olmalı. Kaçma lan kaçma. Hı. Gördüğünüz gibi en iyi veren şu anda o. O daha fazla elmas ve daha fazla para veriyor galiba. Elmas konusunda daha fazla oldu kesin ama para konusunda emin değilim. Bu arada arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. E, o hesapta e, bu oyunda aşırı geliştim. Yani şöyle söyleyeyim, oyunda e, benden sonra karavan, sonra gemi, sonra uçak var. Ben orada uçağı aldım. Hatta roketi de almak üzereyim bu arada. Ama daha almadım yani. Söyleyeyim. Orada chat'e bir şeyler yazıyorlar. Oyundan Friends'in geldi diyor iki kere. Çıkmış gelmiş, çıkmış gelmiş. Şu an yok ama. Çıkmış gelmiş. İşi bitmiş.
Neyse hemen şöyle şunları da dondurmalarını verelim. Mutlu olsun. Sen git kızım, sen git. Sen git başka yerlere, başka yerler de var da ben onları bilmiyorum. Biliyordum da. Bu arada arkadaşlar ben bu oyuna gerçekten bu senenin başında başladım. Bakın bunu kesin olarak söylüyorum. Bu senenin başında da değil bakın. Bu arada sene başı dediğim Ocak falan anlamayın ha. Bundan bir önceki yaz tatilinin son haftalarında mı ne? Gerçekten son haftalarında mı ne? Bu oyuna başladım. Zaten o son haftalardan birinde hesabı açtım. Ne uzattım ya. Gerçekten kendimi çok uzattığımdan yüzde yüz eminim. Hayır hiç uzatmadın demeyin bana. Çünkü uzattım. Bakın hala uzatıyorum. Sanki ip geriyorum da onu uzatıyorum ya. <laughs> Neyse. Hemen gördüğünüz gibi. Bu arada süremiz ne kadar kalmış? Aa, süremiz bitmiş. Şu son dondurmaları da hemen sizlerle birlikte satalım. Gördüğünüz gibi. Ha şöyle şunları da satalım satalım satalım. Satalım satalım satalım. Hadi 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 bakalım. Bir bitmediniz. kırk, kırktan fazla aldım ya. altmış tane falan dondurma aldım. Nasıl bitsin yani? Arkadaşlar bunları bitirip geleyim mi? Bunları bitirip geleyim mi? Hayır, bunları sizle bitireceğim. Bunları sizle bitireceğim. Bu arada yüz beş K veriyor. yetmiş K'yı aldık. yüz beş K veriyor. Konuşamadım. Aldığımızdan fazla satıyoruz. Yani kârdayız. yetmişi aldım. yüze satıyorum ya. Hemen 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 şöyle verelim. Bu arada ooo bir tane şey, aa beş tane dondurmam kalmış. Arkadaşlar altmıştan beş tane dondurmam kalmış. Bir dakika altmış mı? Hepsini doldurmuştum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. altmış aynen. altmış tane dondurmayı sattım. Aa, bütün dondurmalarım bitti mi? Aynen gördüğünüz gibi dondurmalarım bitmiş. Hemen en başa tekrardan geri dönelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Hmm.